Benim anlamadığım bu Hakkı içimizde kime sıksa niye diye sormayacak kişiler olarak burada oturuyoruz. Adam gitti Ender'i öldürdü. Bu ne demek bu? Ben bunu anlamadım.
Çünkü o aşağılık herif adam öldürmekten çok canımızı yakmak istiyor. Ender en sevilenimizdi.
Siz dün bir uzlaşmaya gittiniz reis. Bunun cevabı niye Ender'den geldi?
Kimi öldürmesini isterdin Ateş? Beni mi?
İnsan uzlaşamadığı insanla ilk çatışır. Hızır Reis'e, İlyas'a ya da Yaşar'a yürüse deposu basıldı diye anlayacağım. Ender'i öldürmek ona ne kazandıracak?
Arkadaşlar, biz herhangi bir baskın diye düşünüyoruz bu olayı. Basılan mekan tozun üretim merkeziydi. Hakkı'nın mesajı Ender'le sınırlı kalmaz.
Buradaki doğru soru sıradaki hangimiz?
Neden sıradaki Hakkı değil de hangimiz diye soruyoruz Ünal Bey?
Çünkü biz birbirimize bağlı değiliz. Ve Hakkı da bunu bize karşı çok iyi kullanıyor.
İçimizde Hakkı'ya düşmanlık gütmeyen var mı? Ünal Bey.
Bence var. Ateş Hakkı'yla görüşüyor. Ben görüşüyorum. Yaşar görüşüyor. Başka kim görüşüyor bilmiyorum ama bu kadar görüşme varsa mutlaka biri ihanet ediyor demektir.
Sen misin lan Ateş? Bizi satan.
Diyelim ki ben satıyorum. Ne karşılığı satıyorum? Bence bu masadaki en renkli adam olan Ender'i niye satayım? Sen varken.
Gör bak Hızır. Bir fırsatım olsa ilk seni satarım diyor.
Tipi abi. Hakkı'nın istediği de tam olarak bu. Bizi birbirimize düşürmek.
Ki başardı da. Ama ateş üstünden değil.
İlker, sen mi sattın Ender'i yoksa? Sen çok yakındın Ender'e. İçimizde en çok sen üzüldün diye mi konuşmuyorsun?
Ne konuşacağımı bilmiyorum.
E, duygularını anlat bize. Ender en son senin neymiş? Ne konuştunuz? Ne dedi? Nereye gitti? Biriyle buluşacak mıydı?
İçine doğmuş gibi. Lan İlker, senin paran da yok artık. Bende para çok. İstersen birazını seve seve sana veririm dedi. Ölümlü dünya dedi. Mirasına beni mi yazmış ne? Saçmalama lan dedim. Boş boş konuşma. Hani o hep derdi ya. Ben niye ölüyorum sen öl lan İlker diye. Biz niye ölüyoruz dedim.
Biz niye ölüyoruz dedim. Hakkı ölsün.
Hakkı ölsün. Çok güldü.
Hızır Reis, bu adam belinde bombaları olmadan tuvalete bile gitmezdi. Biri silah çekse pimi çeker, kendini de onu da öldürürdü. Kim aldı bunun elinden bombaları?
Tanımadığı biri onun elinden bomba alamazdı. Belli ki çok yakını. Sevdiği biri yaptı bunu.
Şahin Ağa'nın oradaydık. Belki ona saygısından mekana bombayla girmemiştir.
Saygı, saygı.
Ne bu dadaş?
Rahmetli Ender'in ölmeden önceki son görüntüleri.
Oradaki İlker, Ender'le ne alaka?
Gelecek, gelecek. Ender şimdi gelecek. O İlker'in yanındaki Hakkı'nın oğlu Yalçın.
Bana bir fırsat verirseniz Ender'i geri getiremem ama bu Hakkı'yı size veririm.
Biz senden bir şey istemedik. Sadece sadık kalmanı istedik. Her menfaatinin, her beklentinin üstünde bir dostluk var dedik. Sen gittin en yakınındaki, sana en kıymayacak olan, içimizdeki hepimizden çok seni kayıracak olana kıydın. Şimdi dönmüş diyorsun ki, size Hakkı'yı veririm. Biz Ender'i geri istiyoruz. Eğer Ender'i geri getirebilirsen bir fırsatın daha var. Hadi getir.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.